Tamam. SV sevgiymiş. SV neyi ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Biraz sevgi istersin değil mi? Yıp yıp yıp. Tamam. İyi. Aşağıda sevgi paylaşılan bir düşüncedir. Biraz toz pembe. Zararsız dostluklar. Yıp. Tamam. Alacağım hepsini. Tamam. Oh. Ya ölürsün ya da öldürülürsün. Hey, öldürecek mi? Bir dakika dur. Daha oyun yeni başladı. Saçmalama. Dalga geçiyorsun. Oyun daha yeni başladı.
Bu benim ruhum. Varoluşumun simgesi. Yön tuşlarıyla hareket ettiriyorum. Çokça SV alırsam büyütüp güçlendirirsin diyor. SV ne ifade eder? Sevgi. Hayır değilim. <laughs> Hareketlen. Abi üstüme geliyorlar. Iskaladın. Valla çok bilmiyorum hani biraz asi olayım dedim. Tekrar deneyelim tamam mı? Hayır istemiyorum abi. Hiç güzel görünmüyor. <laughs> Aslında mermilerin içine mi koş? Hayır. İstemiyorum abi. Oha surata gel. Burada neler döndüğünü biliyorsun değil mi? Abi yani canavarların arasına düştüğüm için bence kimseye güvenmemeliyim şu an. Tek bildiğim şey bu. Sadece acı çekmeni görmek istiyorsun. Acı çekmemi görmek istiyorsun. Allah! Yok artık. Geber. Çok sağ ol ya. Bildiğin öldürecek bizi şu an. Ne oldu?
Burada sevgi küçük beyaz arkadaşlık parçacıklarıyla paylaşılır. Hazır mısın? Hareket et. Alabildiğin kadar al. Seni aptal. Bu dünyada ölürsün veya öldürülürsün. Kim böyle bir fırsatı bırakır ki? Öl.
Evet, ilginç başlıyor.
Neyi ifade ediyor? Tabii ki sevgiyi. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme, seninle biraz paylaşacağım. Ya sen cansın be, canım benim, ciğerim. Aşağıda sevgi paylaştıkça büyür. Minik beyaz arkadaşlık topları. Hazır mısın? Hareketten toplayabildiğin kadar al. Wow wow wow. Ney? Şaka yapıyorsun. Seni salak. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Kim böyle bir fırsatı geri teper ki? Aa, şaka yapıyorsun. Geber mi? Oo, ben seni güzel bir şey sanmıştım. <laughs> Ya.